Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Allah insanları hidayet etmesi için, insanlara doğruları öğretmesi, yanlışlıklardan uzak tutması için, Allah insanlara bilgiyi öğretmek için, dünyada nasıl yaşanılırı öğretmek için, İnsanlık nedir ve ne yaparsa insan iyi insan olur onu öğretmek için yüz yirmi dört bin peygamber göndermiştir. Bu yüz yirmi dört bin peygamberin amacı biraz önce sıraladığım amaçlardır. Bu dünyada biliyorsunuz insanın dışında varlıklar da vardır. Hayvanlar vardır, bitkiler vardır, doğa vardır. Ve bütün bunlara karşı insanın bir sorumluluğu, bir vazifesi vardır. Hayvanlara nasıl davranılacak? Yeşilliğe nasıl davranılacak? Ağaca nasıl davranılacak? İnsan e, ailesine nasıl davranacak? Akrabalarına nasıl davranacak? Şehrindeki, ülkesindeki insanlara nasıl davranacak? Yabancılara nasıl davranacak? Bunların hepsini bilmesi gerekir insanın. Bilecek ki insan gibi yaşayabilsin. Yani insani temel kuralları insanın öğrenmesi lazım, bilmesi lazım. Dolayısıyla da bu insanoğlu nereden bilecek, nasıl öğrenecek? Örneğin e, evinde bir hayvan besliyor. Bu hayvanı nasıl besleyecek? Tek mi besleyecek, çift mi besleyecek? Farz-ı misal gece istediği vakit bu hayvanı gidip uyandırabilir mi? Ee, istediği zaman yem verebilir mi? İstediği zaman su verebilir mi? Bunların hepsinin kuralı vardır. Ee, doğaya karşı vazifemiz nedir? Ağacı kesebilir miyiz? Ne zaman kesebiliriz? Ee, hangi ağaçları kesmeliyiz? Ağaç dikmenin önemi nedir? Bunları insanın öğrenmesi lazım. Öğrenmez ise insan insanlığını öğrenemez. Bizim kendimize karşı vazifelerimiz vardır. Tuvalete nasıl gideceğiz? Nasıl uyuyacağız? Hangi yemekleri yememiz gerekir? Yemekleri nasıl yeme yememiz gerekir? Nasıl yemek yememiz gerekir? Ayakkabı nasıl giyinmemiz gerekir? Hangi renkleri giyinmemiz gerekir? Elbiselerimizde dikkat etmemiz gereken özellikler nelerdir? Hepsinin insan oğlunun bedenine ve maneviyatına etkisi vardır. Binlerce başlık sayılabilir. Bu insanoğlu bu bilgileri nasıl edinecek? Nereden öğrenecek?
İşte Allah insanoğluna bilgi öğretmek için yüz yirmi dört bin peygamber görevlendirmiştir. Peygamberlerin görevi, eğer tek bir cümleyle söyleyecek olursak, insanlığa, insanlara insanlığı öğretmektir. Tek görevi budur peygamberlerin. Eğer insanlar peygamberden uzak bir yaşam yaşarlarsa insan vahşileşir. Örneğin bir cümlesini söyleyeyim ben Hazreti Resulullah Efendimizin. Buyuruyor ki, savaşlarda suya zehir katmayın. Çünkü o suda yaşayan hayvanlar vardır, canlılar vardır ve ayrıca masum insanlar o sudan içebilir. Bu bir öğretidir bize. Şimdi bu öğretinin mükemmelliğini görebiliyor musunuz? Peygamber Efendimiz nasıl bir öğreti öğretiyor bize? Yani şu anda insanlık e, bu yüzyılda iki bin yirmi ikide kitle imha silahlarını kullanabileceğini iddia ediyor. Ve bir başka ülkeyi bununla tehdit ediyor. Yani iki bin yirmi üçte dahi insan bu kadar vahşi olabiliyor. Ama bin dört yüz yıl önce bu peygamber öyle bir cümle sarf ediyor ki, bırakın insanları, suda yaşayan canlıları bile düşünüyor. Onların haklarını riayet etmeyi düşünüyor. Böyle bir insanı düşünün. Dolayısıyla da in, peygamberler insanlara insanlığı öğretmiştir. Peygamberliğin geliş amacı budur. Allah yüz yirmi dört bin peygamberi bundan dolayı göndermiştir. İnsanın bir insana itaat edebilmesi için, bir insana uyabilmesi için, bir insana güvenebilmesi için o insanın hata yapmayacağına emin olması lazım. Yani önderde bulunması gereken en önemli vasıf nedir biliyor musunuz? Güven. İnsanın önderine güvenebilmesi lazım. Kendisini idare edecek, toplumu idare edecek kişinin hata yapmayacağına dair bir güveni olması lazım insanlarda. Eğer insan önderine güvenemez ise, önderi de hata yapar ise, o insan hiçbir zaman o öndere itaat etmez. Yap dediğini yapmaz. Yapma dediğinden uzak durmaz. Niye? Çünkü diyor ki sen hata yapıyorsun. Sen beni yanlış yönlendiriyorsun. Dolayısıyla da Allah peygamberlere insanlar itaat etsinler diye, İnsanlar peygamberlere güvensinler diye. İnsanlar peygamberin yapın dediği şeyi güvenerek hiç endişe etmeden yapsınlar diye peygamberleri günahsız yapmıştır. yüz yirmi dört bin peygamberin hiçbiri günah işlememişlerdir. Doğduğu günden öldüğü güne kadar peygamberler masumdur. Yani günah işlememişlerdir. Hem peygamberliğinden önce günah işlememiştir, hem peygamberliğinden sonra günah işlememiştir. Ve günahı da sadece ahiret günahları, hataları değil, bu dünya işlerinde dahi hata yapmamışlardır. Peygamberler sadece ahiret işlerini bilmezler. Bu dünya işlerini de en güzel şekilde bilirler. Zaten bilmeleri de gerekir. Peygamberler sadece bize ahireti öğretmek için gelmemişlerdir ki. Sadece bizlere maneviyatı öğretmek için gelmemişlerdir ki. Aynı zamanda bu dünya yaşamını da en güzel şekilde öğretmek için gelmişlerdir. Biraz önce bahsettim hayvan haklarıyla alakalı, doğanın haklarıyla alakalı, insanın kendisine, bedenine, etrafına olan vazifelerine alakalı her şeyi anlattık. Ve bunları peygamber çok iyi bilmesi lazım. Dolayısıyla peygamber bu dünya işlerinde de masum, hatasız olmalıdır. Yani demircinin işini çok iyi bilmesi lazım. Demircilik yapmayabilir. Ama bir demir nasıl yapılırsa en iyi şekilde olur, iyi bilmesi lazım. Bir peygamber çiftçiliği çok iyi bilmesi lazım. Bir tohum nasıl ekilirse daha verimli olur, onu çok iyi bilmesi lazım. Bir gün biri geldi peygambere söyledi. Dedi ki ağacı aşılamak istiyorum. Buradaki görüşünüz nedir? Yani başka bir ağacı başka bir ağaca aşılamak istiyorum. Farz-ı misal peygamber dedi olmaz, yapma bunu. Peygamber bitki alanında da görüş sahibidir. Olmak zorundadır. Neden? E, çünkü bu dünya işleri insanın maneviyatında etki bırakıyor. Dolayısıyla da peygamber dünya işlerinde de hatasız olmalıdır. Ahiret işlerinde de hatasız olmalıdır. Peygamberler masumdurlar. Yani günah işlemezler, hata yapmazlar. Ne dünya işlerinde ne o bir dünya işlerinde. Buna bir örnek vereyim ben. Bir gün birinin devesi hastaladı, rahatsızladı.
Peygambere getirdi. Peygambere buyurdu ki peygamber devem hastalamıştır. Peygamber buyurdu onun e, bağını aç, elden bırak gitsin. Serbest bırak. O ilacını biliyor. Adam devesini serbest bıraktı. Deve gitti, e, serbest bir şekilde otladı, serbest bir şekilde gezdi. Hastalığına hangi ot iyi geliyor onu buldu ve tedavi oldu. Şimdi bunu hayvanın kendi ilacını çok iyi bildiğini peygamber bilmesi lazım. Ki toplumun bir derdine çare olabilmesi lazım. Peygamberin dolayısıyla da dünya işlerini de en güzel şekilde bilmesi gerekir ve hata yapmaması gerekir. Peygamberin peygamber olduğunu kanıtlaması gerekir. Şimdi her e, iddia eden, peygamberlik iddia eden peygamber olur mu? Hayır. Benim onun peygamber olduğuna dair bir güvenim olması lazım. Daha doğrusu o peygamber olduğuna dair kendisini ispatlaması lazım. Bunu nasıl yapacak? Bunu şöyle yapacak. Biz buna mucize göstermek diyoruz. Yani o peygamber sıradan insanların yapamayacağı ve doğal yollarla olmayacak bir işi yapması lazım. Farz-ı misal, ölüyü diriltmek doğal yollarla olmayacak iştir. Peygamber eğer ölüyü diriltebiliyorsa demek ki peygamberdir. Veyahut da anneden doğma kör bir insanın iyileşmesi. Tıbben mümkün değildir. Eğer bir kişi onu görmesini sağlıyorsa peygamberdir. Ve peygamberlik iddiası da varsa tabii. Her dönemin peygamberinin kendi zamanına göre bir mucizesi vardır. Hazreti Musa aleyhisselamın döneminde sihirbazlık çok ön plandaydı. Herkes sihiri çok iyi biliyordu. Hazreti Musa aleyhisselam sihirbazlarla mücadele etti ve gerçek bir mucize gösterdi. Sihirbazlık yani insanın gözünü aldatma, insanı kandırma sanatıdır. Aldatma sanatıdır. Hazreti Musa elindeki asayı attı, elindeki asa gerçek bir yılan oldu. Sihirbazlar da elindeki asayı atmış ama halkın gözünde sanki yılan olmuş gibi görünüyordu. Halbuki onlar yılan değildi. Hazreti Musa'nın asası o yılanları yutunca Bütün sihirbazlar Hazreti Musa'ya secde ettiler ve dediler ki bizimki sihirdir, halkın gözünü kandırmadır, aldatmadır ama bununki gerçek bir mucizedir. Hazreti İsa'nın döneminde tıp ilerideydi. Hazreti İsa mucizesini tıpla alakalı getirdi. Örneğin ölüyü diriltmek tıpla alakalıdır. Kör insanı iyileştirmek, göz vermek veyahut da tedavisi mümkün olmayan, şu anda dahi mümkün olmayan bazı deri hastalıklarını iyileştirmek. Hazreti Musa bunları yapıyordu. Cansız bir varlığa can verme, canlandırma. Hazreti Musa, Hazreti İsa aleyhisselam bunları yapıyordu. Hazreti Peygamber Efendimizin de diğer peygamberler gibi bir mucizesi vardı. Ama Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden farkı şu idi ki bizim peygamberimiz kıyamet gününe kadar peygamber olacaktı. Onun peygamberliği bir zaman zarfına münhasır değildi. Yani bir zamanla sınırlı değildi. Yüz yıl peygamberlik yapacaktı diye bir kural yoktu. Hazreti Musa, Hazreti İsa'nınki öyleydi. Zamanı vardı, miadı vardı. Belli bir zaman için gelmişti. Belli bir coğrafya için gelmişti. Ama Hazreti Peygamber Efendimiz hem bütün dünyaya gelmiştir, hem bütün zamanlara gelmiştir. Dolayısıyla da onun mucizesi tüm zamanlarda geçerli olmalıydı. Ve her yerde de geçerli olmalıydı. Onun mucizesi, Hazreti Peygamber Efendimizin mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Ve Kur'an-ı Kerim şu anda bizim elimizdedir. Biz onu okuduğumuzda sıradan bir insanın yazdığı kitap olmadığını görebiliyoruz. Birçok açıdan hem bilimsel veriler açısından, hem gelecekle alakalı görüşleri, hem geçmişle alakalı bilgileri, hem içeriği, hem sunduğu bilgiler insanı hayrete düşürüyor. Ve bunu sıradan bir insanın yazmayacağını herkes anlıyor. Dolayısıyla da Kur'an bütün zamanlara hitap edecek bir Kur'an, bir kitaptır. Ve bütün coğrafyaya da hitap ediyor. Farz-ı misal sadece Orta Doğu'da yaşayan insanların derdine derman olmuyor. Aynı zamanda kutuplarda yaşayan insanların da derdine derman oluyor. Afrika'nın ucra köşesinde yaşayan insanların da derdine derman oluyor. Kur'an böyle bir kitaptır. Peygamber Efendimizin mucizesi budur. Ama bunun yanı sıra Hazreti Peygamber Efendimiz yüz yirmi dört bin peygamberin mucizesine de sahipti. Yüzlerce Peygamber Efendimiz'den mucize görülmüştür. Peygamber Efendimiz ağacı konuşturmuştur. Peygamber Efendimiz hayvanlarla konuşmuştur. Peygamber Efendimiz ölen birini diriltip onunla konuşmuştur. Peygamber Efendimiz taştan su çıkarmıştır.
Bütün peygamberlerde olan bütün mucizeler Hazreti Resul-i Ekrem'de vardı. Ama Hazreti Peygamber Efendimizin baki kalan, baki kalan ve en öne çıkan mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla da mucize bütün peygamberlerde var olması gerekir. Peygamberimizin mucizesi ise Kur'an-ı Kerim'dir. Allah bütün peygamberleri özel bilgiyle bilgilendirmiştir ve özel terbiye ile de terbiye etmiştir. Melekler vardır ki görevli melekler o peygamberleri terbiye ederler. Çocukluktan onları terbiye ederler. Neden? Çünkü bir önderin geçmişi de temiz olmalıdır. O çocukluğundan terbiye olmalıdır. Haram yememelidir, yanlış işlere bulaşmamalıdır. Çocukluğundan temiz bir yaşama sahip olmalıdır ki ileride insanlar buna güvenebilsinler. Hazreti Peygamber Efendimiz doğmadan önce Allah'ın bir defa terbiyesine mazhar kalmıştır. Peygamber bir cümlesinde şunu söylüyor ki Allah beni terbiye etmiştir, ben de Ali'yi terbiye etmişim. Allah peygamberi doğmadan önce mükemmel yaratmış ve ruhlar aleminde terbiye etmiştir. Bu bir. Doğduktan sonra bir meleği görevlendirmiştir. O melek Peygamber Efendimiz'i terbiye ediyordu. Yani neyi nasıl yapacağını, nasıl yemek yiyeceğini, nasıl oturması gerektiğini, nasıl yürümesi gerektiğini, nasıl elbise giymesi gerektiğini, nasıl temizlik yapması gerektiğini, nasıl konuşması gerektiğini hepsini o melek Peygamber Efendimiz'e öğretiyordu. Ayrıca Peygamber Efendimiz'in soyunu Allah tertemiz kılmıştır. Peygamber Efendimiz'in babasını, dedesini, dedesinin babasını, dedesinin dedesini, Hazreti Adem'e kadar olan o süreç, peygamberin soyunu Allah bütün hatalardan, günahlardan uzak tutmaya çalışmıştır. Özel bir soy ayarlamıştır Peygamber Efendimiz'e ki bu temiz bir soydan gelsin diye. Peygamber Efendimiz'in babalarının hiçbiri müşrik değildir, hiçbiri. Allah'ın dışında başka bir Allah'a itaat etmemişlerdir, ibadet etmemişlerdir. E elbette ki bu da bir çocuk üzerinde etkilidir. Yani bir, an, bir çocuğun annesinin ve babasının terbiyeli olması, eğitimli olması, temiz yaşaması, güzel yaşaması ister istemez o çocuk üzerinde de bir etki bırakacaktır. Hem doğmadan önceki ruh halinde etki bırakacaktır, hem doğduktan sonra o aile içindeki yaşamında etki bırakacaktır. Dolayısıyla da sarhoş bir aileden büyüyen bir çocuk elbette ki içki içen biri olacaktır. Kumarbaz bir aileden büyüyen bir çocuk elbette ki kumarbaz olacaktır. Bu iş böyledir. Geneli böyledir. Tabi istisnalar var mıdır? Vardır. Yani e, en büyük alimin çocuğu da kötü yolda olabilir, olabilir. Sarhoş bir insanın oğlu da büyük bir şahsiyet, insan gibi insan olabilir. Peygamberler tarihinde buna örnekler vardır. Hazreti Nuh aleyhisselam gibi bir şahsiyetin oğlu yoldan çıkmıştır. Bu böyledir. Firavun gibi bir insanın ailesi mükemmel bir kadın olmuş, cennet kadınlarından biri olabilmiştir. Bununla bu örnekler, bu istisnalar vardır ama e, anne babanın çocuk üzerindeki etkisi de inkar edilmez. Anne babanın yediği, onun o soy temizliği, anne babanın içtiği ve anne babanın davranışları o çocuk üzerinde mutlaka etki bırakmıştır. Peygamberin böyle de bir özelliği vardı. Allah peygamberin soyunu tertemiz kılmıştır. Özel bir korumayla korumuştur. Ki peygamber dünyaya temiz gelsin. Çünkü bu peygamber bir dünyayı ıslah edecektir. Dünyadaki milyarlarca insan bu peygamberin gittiği yolu gitmeye çalışacaktır. Peygamber milyarlarca insanı doğru yola iletmeye çalışacaktır. Böyle bir insanın temiz bir soydan gelmesi lazım. Temiz bir aileden gelmesi gerekir. Ondan dolayıdır Allah peygamberi hem doğmadan önce ruhlar aleminde terbiye etmiştir. Hem doğduktan sonra bir melek vasıtasıyla terbiye etmiştir, eğitmiştir. Hem de ki Allahu Tebareke ve Teala o peygamberin soyunu mükemmelleştirerek bu peygamberin düzgün bir insan olarak e, dünyaya gelip ve bu sorumluluğu alabilmesini sağlamıştır. Vesselamu Aleyküm.